Kıymetli yemek severler, Lezizkaya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik, aynı zamanda şık, milföylü bir tarif vereceğim. Bu tarifinizi kahvaltılıklarda, aynı zamanda beş çaylarınızı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, şimdi tarife geçiyorum. Malzemelerimi anlatmak istiyorum. Ee, ketçap ve mayonez karışımım var. Evet, gördüğünüz gibi. Ee, sonrasında e, salam ve turşum var ve kaşarım e, ve milföyümüz var. Evet, şimdi anlatıma geçeceğim. Ee, öncelikle bir bıçak yardımıyla köşeleri, e, köşelere çizik atıyorum. İki uçlu. Evet, bütün köşelere bu şekilde çizik atıyorum. Çiziklerimi attıktan sonra ketçap ve mayonez karışımımı milföyümün üzerine yerleştiriyorum. Ve ince bir tabaka halinde yayıyorum. Ketçap ve mayonez karışımı ince bir tabaka halinde yaydıktan sonra ketçap ve mayonezimi ince bir tabaka halinde yaydıktan sonra salamlarımı alıyorum. Salamlarımın hepsi e, milföye büyük olacağı için ortadan ikiye bölüyorum. Ve bu şekilde salamlarımı yerleştiriyorum. Siz dilerseniz salamınız küçükse tam boyda koyabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Sonrasında kaşar peynirimi koyuyorum. Ve e, köşeleri, karşılıklı köşeleri milföyümün birleştiriyorum. Ama öncesinde tam kesilmediği için bıçakla destek alıyorum. Yapışan hamurları bu şekilde ayırdıktan sonra milföylerimin uçlarını, karşılıklı uçlarını birleştiriyorum. Evet, bu şekilde bohça mantığı diyebiliriz birazcık. Evet, şimdi o köşem de yine hamur yapıştı ve bıçak yardımıyla o köşeyi de hamurdan ayırıyorum. Bıçak yardımıyla yapın ki şekli bozulmasın. Evet, bu şekilde diğer ucu da birleştiriyorum ve birleşen uçları tek bir noktada topluyorum. Evet, bu şekilde bir şeklimiz oluyor ve şimdi e, turşu koyuyorum. Siz dilerseniz zeytin koyabilirsiniz, kahvaltılığa yakışabilir. E, biber koyabilirsiniz, bu da yakışabilir. Tercihe göre değişebilir. Evet, turşularımı bu şekilde konumlandırıyorum.
Ve şimdi yumurtanın sarısını sürmeye geçiyorum. Yumurtamın sarısını bu şekilde e, sürdükten sonra yağlı kağıt serilmiş bir tepsiye alacağım milföylerimi. E, fakat e, bu tahtadan alırken milföylerinizi spatula kullanabilirsiniz. E, çünkü benim tahtama birazcık yapışmıştı. Ben spatula yardımıyla tepsiye taşıdım hepsini. Evet, bu şekilde yumurta sarılarını burada sürmeye devam edeceğim. Yumurta sarılarımı sürdükten sonra iki yüz derece önceden ısıtılmış fırınıma e, milföylerimi koyacağım. Pişirme süresi de on dakika on beş dakika arasında değişebilir. Ben yaklaşık on beş on yedi dakika tuttum. Fırına göre bu değişebilir bu süre. Siz kendi fırınıza göre, yumurtaların rengine göre ayarlayabilirsiniz. Çıtır seviyorsanız biraz daha bekletebilirsiniz. Ben biraz çıtır seviyorum. Biraz daha fazla bekletiyorum. Siz onu kendi fırınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde son milföyüme de, pardon son değilmiş, bir milföyüm daha kalmış. Onu da sürüp fırına yolluyorum. Ee, bu benim ilk videom olduğu için hataları olabilir. Beni yine de izlediğiniz için teşekkür ederim sizlere. Ee, destek olursanız bana sevinirim. Ee, bu destek olma, abone olma ve beğeni gibi olabilir. Evet ve milföyümüz bu şekilde on beş yirmi dakika fırınınızın ayarına göre fırında bekletiyorum bu şekilde. Üzeri kızarana, altı çıtır olana kadar bekleyecek. Ve e, milföylerim pişti. Fakat o fırından çıkar, çıkarma esnasını çekemedim. Bu şekilde sunum tabağıma milföylerimi alıyorum. E, bence kahvaltılar ve beş çayları için gayet şık ve e, farklı bir tarif. E, milföy yapmak basit bir şey ama bir de böyle şekilli e, görsel görselliğe hitap eden bir tarif olduğu için daha şık duruyor. Böyle şeyler tercih edilebilir diye düşünüyorum. Evet. Bu şekilde beş çaylarınıza, kahvaltılıklarınıza, çocukların da sevebileceği bir tarif. Çünkü tadı da pizzayı andıran bir tadı var. Bu şekilde tercih edebilirsiniz. Evet. Çayımı doldurmaya çalışıyorum fakat çayım gelmiyor bir türlü. Evet, çayım gelecek mi bakalım. İzliyoruz. Evet, çayımız geldi. <laughs> Çayımız geldi efendim. Bu şekilde çayımızı da dolduruyoruz.
Evet efendim, e, çayımızı da doldurduğumuz zaman kahvaltılarımızda bu tarifi yapınca, çayımızı da doldurup içince modumuzu yakalıyoruz. Güneşimiz doğuyor efendim. Bu şekilde bu tarifimiz de böyledir. Evet, yakından da çekmek istiyorum. Gayet şık, tadı da çok lezzetli. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya da kafanıza göre takılın, fark etmez.